Bir erkeğe annelik yaparsan sana günün sonunda gelin getirir diye.
Doğru olabilir. Ya şeyi e, bitiriyor olabilirsin, cinsel gerginliği falan.
Daha kavgayla toparlıyoruz o kısmı da işte.
Şey işte direkt yapma. Anne olmayan.
Beceremiyorum. Hakikaten ama bak bilmiyorum. Hakikaten merak ediyorum. O gün bir şey yedi mi? Kaçta uyudu? Kaçta uyandı?
Ya abi insanlar bir şey yer ya. Yani sen demesen de acıktığı için yer yani.
Şey ya yani böyle ne bileyim işte önceki gün dedi midem ağrıyor.
Bir de
Sabah miden iyi oldu mu? İşte ya da bir sorumluluğu var o gün. Bana söyledi işte, dedi ki bugün bankaya gideceğim. Bankaya gittin mi dedi. Bugün doktora gideceğim. Doktor ne dedi? İlaç verdi mi? Bir şey bir şey.
öğrenince ne oluyor? Aa okey mi diyorsun?
Bilmiyorum. Yani böyle sorumluluk gibi geliyor.
Ben şey oluyor mesela yarın yarın İzmir'e gideceğim diyor.
Ve hani hakikaten rahatsız oluyor. Yani otuz yaşında adam.
Ben yarın şey yapıyorum. Bugün ne yapacağım? <laughs> Hani bugün İzmir'e gidecektim ya. Ha bugün müydü o? Çok kötü benim. Bunları toplamam lazım. Benim şeyden sağlıksal bir sıkıntı olabilir mi benim?
Ama bak.